Evet arkadaşlar merhabalar.
Ama şimdi başka
<laughs> YouTube videoma hoş geldiniz. Kamerayı direkt Elif Nida'ya bırakıyorum.
Yine ben. Evet. Gençlik Otobüsü bilgilendirme toplantısı. Uğur Kaan'ım yanımda. Heyecanlı mıyız bugün görevliyiz diye?
Çok heyecanlıyız.
Bir yıl önce biz katılımcıydık.
Ee, evet, bir yıl önce bir yıl önce biz vardık.
Şimdi görevli olduk. Konu nedir?
Şimdi insanlar geliyor.
Duygularımızdan bahsediyoruz. Evet. Öyle.
Herkese hoş geldi.
Çok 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 heyecanlıyız.
Ben yemeğe gidiyorum artık.
Evet arkadaşlar. Kanalı bugün direkt Elif Nida'ya bıraktım.
Evet. Bugün bendeyiz.
Beni beni çok az göreceksiniz. Özleyeceksiniz biliyorum. Ama Elif Nida'nın videosunu izledikten sonra bir de benim video atmamı istemeyeceksiniz.
Nasıl abarttı.
Gaz da mı vermeyin lütfen ama.
Ama ben gazla çalışıyorum. Evet. <laughs>
Bu çok değerli.
Sonunda. Sonunda beni çekmeye başladı.
Çok değerli Rüzgar abim var.
Janti ya.
Kendisi
Cantı.
Janti ya.
kendisi gezgin.
Arkadaşlar diyete başladım, kilo verdim. Belli oluyor mu?
Abi
Belli olsun artık yani.
Kahvaltıda senin şeyleri o yüzden yedim ben.
sanki abi sanki e, abi sanki
Değil mi?
Çekiyor musun?
evet. Böyle kartını gösteriyorum.
İçeriği çeksene.
Çekin.
Organizasyonu yönetiyorum diyebilirim.
Konuşmacılarımızı da aslında hiç e, protokole oturtmadan ben direkt böyle davet ederek isim için İsmail Hilmi Adıgüzel.
Şu an e, konuşma yapacaklar sponsorlarımız. Sırayla çıkıyorlar.
Hoş geldin tabii ki. Evet, Yusuf Adıyaman. Şöyle. Ali Rıza Koç. Tarık Arek. Abicim hoş geldin. Abicim hoş geldin. Abicim hoş geldin. Evet, Yavuz Uğurlu. Eser Cevahir. Hep burası başta böyle konuşmalı. Daha güçlü. Yeterli mi? Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Gerçekten harikasınız, muhteşemsiniz. Hepinizin e, ayağına sağlık öncelikle. Çünkü burayı güzelleştiren sizsiniz. Siz olmasanız biz burada olmazdık. Sizin için, siz geliyorsunuz diye hepimiz pazar günü işimizi gücümüzü bıraktık geldik. Biz tabii her organizasyon
Ya, ya, ya dur ya, bozma beni. İçerisiyle ilgili, güzelliklerle ilgili görüşün nedir?
Bilmem alabilir misin?
Alırım ben istersen her şeyi. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Görevliyim ben.
Arkadaşlar içeri fazla çekemedim. Ee, şeyden dolayı hem sponsorlarımız hem de iş insanları içeride konuşma yapacaklar. Çok değerli insanlar hepsi de. Siz de bu güzel aile içinde bulunmak istiyorsanız olmuyor.
O olmadı.
Ama bak biz doğal bir insanız, tamam mı?
Bu aile içine olmak istiyorsanız.
Olmak ister. <laughs> Rap yapıyormuşum.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar siz de bu ailenin bir bireyi olmak istiyorsanız lütfen aşağıya bırakacağım linkten <laughs> abone olun diyormuşum.
Hemen.
Kayıt olun, başvurunuzu yapın.
Aynen.
Siz de bu güzel ailenin bir bireyi olun. Lütfen ama.
Bir parçası olun.
Evet, bir parçası olun.
Aramıza gelin.
Tamam buyurun. Ben de bir tane alabilir miyim acaba?
Sütlü yok muydu?
Tamam ben bunu alırım. Arkadaşlar süt varsa sütü verin isterseniz.
Sen içemezsen şey yapma.
İşte. Elif Nida. Bunu unutmazsın ama senin için zehir zift gibi kahve içiyorum.
Evet ya. Zift gibi kahve içecek.
Ha, bir dakika geliyorum, arkadaşlarım arıyor. Ya telif yiyeceğim.
Gümbüdü bam bam güm bam güm bam bam.
Videodaydım.
Videoda mıydın? Aa. Ebe gümeci, gümbüdü güm bam, sarımsak döveci.
Ama bir samsaklı bir şey var.
Sarımsak döveci.
Dın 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 dın.
Sarımsak döveci.
Şşt, e, Nida, baksana çok güzel çıkıyorsunuz ha.
Neydi bu şarkı?
Arkadaşlar, kamerayı yine Elif Nida'ya bırakıyorum. Sarı Crocs'lu kardeşim de video çekecek bana.
Crocs'larını çeksene. Evet. Bugünkü görevin neydi?
Bugünkü görevim ben ben
Video mu çekiliyorsunuz?
Evet.
kapıda kapıda misafirlerimizi karşılıyorum efendim.
Pardon tamam, fake attık ya.
Sarı Crocs'lu.
Evet, kapıda ama Crocs'larımı göster.
Sizin göreviniz.
Ne çalışıyor? Cem Yılmaz gibi oldum yani.
Kardeşim
Valla piyasada.
Ama bir şey diyeyim mi? Samimiyetiyle bu işte çok iyi. Çıkmıyorum ama.
Seninle biz aynı boyda değiliz. Sürekli biz böyle olup aha böyle konuşuyoruz yani. Sağ bu.
Beni eziyor ya. Ne yapayım, kısa olmak benim suçum mu? Ha?
Sidar Mertan.
Allah bir yerden veriyor, bir yerden alıyor
Bir yer.
Güzel kızlar, güzel kızlar eklesin.
değil mi?
Ne dedin sen?
Benim mi?
Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor dedim.
<laughs>
Lütfen kurban olun. Alta hesabımı bırakacağım. Bırakacağım.
Ya maşallah ya.
Bırakacağım.
Maş analar ne evlatlar doğuruyor ya.
Instagram sarı Crocs'u eklemeyi unutmayınız efendim.
Evet.
Gösterir misiniz?
Sidar Mertan yeri Sidar eklemeyi unutmayın lütfen.
Crocs, Crocs'larımı gösterir misin?
Senin ana görev ne ya?
Gösterin.
Böyle çekiyorum. Crocs'a bak ya. Adama bak.
Her yerde bulamaz.
Bir de adama bak.
Her yerde bulamaz.
Tamam hocam. Ben de tezbihli çocuk olarak
Ben de gözlüklü.
gözlülük kaldım.
Anadolu'nun bağrından kopan Sidar Mert.
Evet. Evet kardeş.
Kardeşim.
Dağlardan gelmişim varmışım buralara.
Bize söz verdi. Bizi yazın e, doğu turuna götürecek.
Evet.
Evet.
Mardin'de, Urfa'da.
Mersin'den başlıyorum.
Yemeği seviyorum.
Tamam gel. Ne zaman istersen.
Yemek yemeyi kesin.
Ama sen yanına gel.
Adana'da otostop çekiyordum.
Öyle değil mi?
Kars'a gittim. on iki gün boyunca et yedim.
Vallahi.
Doğu'da et yedim. Urfa'dan başladım.
Doğu'nun
Patlıcan kebabıyla başladık. En son Diyarbakır dönüşünde ciğer yiyorum. Öyle bir doğu var yani.
işte Doğu'nun güzelliği.
Olsun, çok güzel yani. Yani yiyilmesi gereken şey değil misin?
Kastamonu'ya da bekleriz efendim.
Kastamonu nerede ya?
Kastamonu'ya da çok geldim. İnebolu'ya geldim.
Cide.
Sonra Cide'yi gezdim.
Kastamonu nerede?
Adana'yı gezdim. Adana'dan Sinop'a geçtim.
Oralarda otostop çektik. Sakarya'nın Karası ilçesinden başladım, Artvin'e kadar sahilden gittim. Bartın Amasya'dan başladım. Sinop merkeze bir günde sekiz saatte gittim. Crocs'larımla gittim. sekiz saatte gittim. Hayatımın en zor otostop deneyimi. Ya belki de Türkiye'nin en zor yolları Amasya ile Sinop arası olabilir.
Evet.
otuzu kırkı geçemiyor.
Türkiye'miz çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel. O Abana var ya.
Avrupa'ya niye gideceğiz ki zaten?
Onlara ülkemizi tanıtmaya gidiyoruz. Türkiye'mizi.
Evet, ülkeyi temsilen gidecek.
Kral.
Başladım. Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar. Ömer Sarak Sarak
Sarak, evet evet.
Sarak <laughs> ile Berrak YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün gene e, Ömer'in e, YouTube videosunu biz yönlendiriyoruz. Evet burada
Yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var.
Evet burada sadece arkadaşız şu an.
Tabii.
<laughs> Ömer Bey.
Buyurun, kamera, kamera sana veriyorum.
Hayır.
Nasıl?
No.
Beni tanıyorsunuz zaten, önceki vloglardan da çokça hayatınızdaydım. Biz ay geldi yine. Geldi yine, çıktı yine ya.
Bu herifi de hiç sevmem.
Gerçekten. Vereyim mi şöyle elime?
Ver. Sen çek ama daha kameralara alışık olman gerekiyor artık.
Evet.
Değil mi? Doğru.
Ben de varım.
Moruk oyunculuk.
Sen
Hatice.
Ekranın yanında olmayı hak ettim.
Ego seviyen. Ego.
Dibimden çek parmağı.
Bir şey söyleyeceğim. Melik'i çeker misin? Melik bir önceki yemek yediğimizde demiş ki Hatice sen seçilirsin demiş. Bir tek o demişti. Gerçekten
Ciddi misin?
Bana herkes demişti, niye olmadı arkadaşlar?
Ömer bana da söyle. Melik Melih bana da söyle. Bana da söyle.
Gerçekten bir tek Melik sen seçilirsin.
Valla. Melek adamdır ya. Şşt, biz...
Oha oha adam yaşlı yaşlı. Evet arkadaşlar, Ömer'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Gençlik Otobüsü'nden yeni arkadaşlarımız var. Şöyle el sallayın arkadaşlar. Bugün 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 Ömer'in kanalını e, ben yönetiyorum. Evet. Yeni arkadaşlarımız. O her zaman var zaten, o aldırış etmeyin. Evet burada D J performansını gösteren harika insan. Bad boy. Burada bad boy arkadaşım var. Kendisi tam bir bad boy.
Tamam bırak beni.
<laughs> Beni bir salla.
Beni bırak.
Evet, el sallayın arkadaşlar. Evet, böyle devam ediyoruz. Bugün bugün bayağı kalabalık. Evet, yanımızda Nusret var. Evet. Evet Nusret.
Hello.
Yanlış söyledim kardeşim.
How are you doing?
Hayır. Ya cappuccino diyeceksin ya da avocado. Hadi.
Wow.
<laughs> Evet. Ağzını yana götür kankacığım.
Wow.
Wow. <laughs>
New York, Orlando, Boston. Enjoy. Yo.
İşte Nusret. Tam bir halk insanı gibi duruyor. Evet. Buraya geldik arkadaşlar. Evet, kameraya el sallayın. Şu an YouTube videosundayız arkadaşlar. Ömer'in Kanalı Ömer Sarak. Ekleyebilirsiniz. Her zaman harikasınız zaten. Takılmayın böyle şeylere. Gençlik otobüsündeyseniz her zaman harikasınız arkadaşlar. Bunun farkına varın. Evet, devam ediyoruz. Evet, burada güzel insanlar var. Evet, el sallayalım. Taha Bey zaten her zaman bize. Biricik ee, canım ciğerim.
Benim güzel olduğunu zaten herkes biliyor.
Laskopat'ım. Ondan sonra geçen kahvaltıda olmayan
Saçımı düzeltmeden beni çekme.
<laughs>
Ömer'e mi çekiyorsun?
YouTube çekiyoruz arkadaşlar. Ömer, Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Beğeni, beğenin. Kankamın tavuğu, aslında köfte söyledi, çocuk tavuk yemek zorunda şu an.
Neden tavuğumu yedin? Neden?
Yani altı saattir. Evet, burada her şeyden habersiz oturan bir insan.
Merhabalar.
Ömer'in YouTube kanalı Ömer Sarak.
Ha.
Evet. Evet, ee, burada arkadaşlar Ömer Sarak YouTube kanalına el sallayın. Herkes el sallasın. Evet. Ondan sonra arkadaşlar Ömer'in YouTube kanalına el sallayın. Evet, bravo. Ama sen çıkmayıver bir seferde. Bugün sen abi bir dakika minnak az
Merhaba.
özellikle ona. Devam ediyoruz. Evet, burası V I P, burası V I P masası. Maxocular burada. Hocam Ömer'in kanalına bir el sallayalım.
Merhaba.
Evet. Şöyle çeviriyorum. <laughs> Şöyle herkese el sallasın. Evet. Bu aramızda yeni arkadaşlar var. Şimdi onların arasına dalıyorum. Arkadaşlar merhabalar. Afiyet olsun. Ömer Sarak YouTube kanalı. Şu an Ömer'in YouTube kanalındasınız.
Merhabalar.
Bugün sizin için nasıldı? Neler hissettiniz bugün?
Çok eğlenceli.
Yani beklentiniz yani beklentiniz üzerinde miydi?
Biz eğlendik de
Beklentinizden yüksek miydi?
Yüksekti. İsterseniz
Çünkü siz D J performanslarına denk geldiniz. O yüzden birinci arkadaşlar öyle değildi. Buradan kalkıyoruz. Ömer'in kanalına abone olun. Şöyle devam ediyorum müsaadenizle. Evet, burada yeni arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer Sarak kanalı, YouTube kanalı bir el sallayalım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün beklentinizden, beklentiler karşılandı mı arkadaşlar? Bugün nasıldı sizce?
Yemekler geç geldi.
Herkes, herkes çok beğenmiş bugünü. Ben bugün gerçekten gençliğin zirve yaptığı Ömer Sarak. Ömer nokta Sarak diye YouTube'dan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada yeni arkadaşlarımız var.
Gençleştim resmen tekrardan.
Müzik çok güzeldi.
Evet. Bugün sizce nasıldı arkadaşlar? Yani bugün beklentiniz e, tatmin oldunuz mu? Yani öyle söyleyeyim size.
Kesinlikle olduk. Burak Yeter zaten bizi bitirdi.
Evet, bugün bugünkü performans çok iyiydi. Burak Bey. Evet arkadaşlar. Duygularınızı, düşüncelerinizi alın. Ben şöyle geçebiliyor muyum? İnsan, insan her yerde öğrenci olduğunu belli ediyor. Evet. Şu an baya, baya kalabalığız. Dışarıda da masamız var galiba. Evet.
Dışarıda bir masa daha var.
Bütün Zoom'u şey yaptık. İşgal ettik. Evet arkadaşlar. El sallayalım Ömer'in kanalına.
Evet arkadaşlar, sizler de tekrardan hoş geldiniz. Ömer'in kanalına bir el sallayalım. Ömer Sarak YouTube kanalı. Bugün nasıldı? Yani beklentileriniz karşılandı mı bugün?
Beklentilerimizin de üstünde olduğunu düşünüyorum. Yani çok mükemmel bir şeydi. Teşekkür ediyoruz herkese.
Evet, sizler neler düşünüyorsunuz? Yani beklentileriniz karşılandı mı arkadaşlar? Nasıldı? Yani kafanızda ne canlanmıştı? Nasıl bir şeyle karşılaştınız? Ufak düşünce yorumları alabilirim.
Sosyalleşeceğini,
Sosyal.
Girişten çıkana kadar bir sürü insan
Yani e, şöyle söyleyeyim, burası gerçekten hani biz ben de ben de buradaki herkesi şöyle söyleyeyim, üç dört ay içinde tanırım. Yani buradaki herkesi üç dört ay içinde tanıştım. Çok samimi oldum. Mesela bazı arkadaşlarım diyor ki sanki seninle üç dört yıldır tanışıyor gibiyiz.
Evet evet evet.
Ondan sonra çünkü sıcakkanlılıkla. Hepsi sıcakkanlı olmanız yeterli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bitmiyor çünkü, çok kusura bakmayın arkadaşlar arka taraftakiler. Evet arkadaşlar. Evet, Ömer Sarak YouTube kanalına bir el sallayalım. Bugünkü e, bugünkü düşüncelerinizi alabilir miyiz? Düşünce ve yorumlarınızı.
Her şey çok güzeldi.
Evet, var mı yorumlar? Bugünkü düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzeldi.
Evet.
Kesinlikle çok keyifliydi.
Evet. Beklentileriniz, beklentileriniz karşılandı mı?
Beklentilerimin daha fazlasındayım aslında şu anda. Yani bu kadar insanı aynı anda tanıyabilmek bence çok da mümkün bir şey değil.
Çok, evet, kesinlikle öyle. Sizin bir yorumunuz var mı bugün hakkında?
Harikaydı yani.
Sıkıntı yok.
Mükemmel.
Buradaki herkes yemek yerken bile güzeldir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü burası gençlik otobüsü.
Yes.
Sizin düşünceleriniz nelerdi? Bugün hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ya zaten bu pandemide inanılmaz şekilde asosyalleştik. Şimdi sosyalleşmenin en büyük fırsatı olduğunu düşünüyorum ben.
Verebilir dedi, burası yoğunlaşacak dedi.
Harika, harika yorumlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar, evet.
Gele, geleceğin YouTube'u duruyor. Yakında görüşürüz.
Evet, bu arada Ömer Sarak nokta Ömer nokta Sarak YouTube kanalına beğenip abone olun arkadaşlar. Evet, bir diğer ekibe geçiyorum. Biz bayağı kalabalığız bugün. Bakıyorum hemen. Evet, burada arkadaşlar kusura bakmayın, böldüm sizi. Afiyet olsun. Bugün hakkında düşünce ve yorumlarınızı alabilir miyim acaba?
Bugün çok keyifliydi.
Evet, evet, evet. Yani bugün beklentileriniz karşılandı mı? Yani bekle, beklediğiniz gibi bir gün müydü sizce?
Yani beklediğimden daha samimi bir ortam.
Evet. Sizden, sizden de birkaç bir şey alalım, yorum alalım.
Ben görevliydim. Gayet her şey beklediğim ve planlandığı gibiydi.
<laughs> Yani evet, biz bir zaman bir zaman o da o sadece şeyden dolayı oldu. O D J performansından dolayı oldu. O da çok iyi oldu. İyi ki de ikinci seansa katılmışım. Evet, diğer diğer arkadaşlarım biliyorum. Evet arkadaşlar. Ömer Sarak YouTube kanalına bir el sallayalım.
Hocam sen tüm masaları tanıyor musun? Yoksa?
Nusret'cim herkesle tanışıyorum. Bir müsaade edersen Nusret.
Tamam.
<laughs> Bugün hakkında düşünce ve yorumlarınızı alabilir miyim? Yani.
Bugün gayet keyifliydi. Biraz yol zor bulduk ama
Bugün biraz zorlu süreçti ama çok
ortam
Yani beklediğiniz gibi miydi bugün?
güzeldi.
üstünde. Evet, çok gayet üstünde.
Tamamdır. Ömer, Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Burada yeni kurbanlar var. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Ömer'in kanalında mısın?
Evet, Ömer'in kanalındayız. El salla Ömer'e.
Ömer kanalında.
Kanka her şey senin için.
Sonunda beni aldın kanalına.
Başkanım Ömer, Ömer'in kanalı, el sallayın.
Gerçekten mi?
Evet, Ömer'in kanalındayız.
Merhabalar.
Ömer, <laughs> sanki ilk defa tanışıyoruz ya. Evet arkadaşlar. Kaç, kaçamazsınız yani. Bu, bu video çekilecek, anladınız mı? Bugün hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim? Yani hayal ettiğiniz gibi miydi? Düşünceleriniz, yorumlar.
Güzel bir gündü. Ben ilk defa geldim.
Evet.
Arkadaşım da önceden gelmişti.
Sizin nasıldı? Yani kaçamazsınız. Bu kamera size dönecek.
Konuşmak istiyordum. Güzeldi, eğlenceliydi.
Evet efendim. Tamam, görüşürüz tekrar. Şu an YouTube'dayım, müsaade eder misin?
Abone olmayı unutmayın.
Evet, Ömer Sarak arkadaşlar. Tekrardan yeni kurbanlara geliyorum burada. Evet. Hepsi yeni kurban. Arkadaşlar bugün nasıldı? Yorumlarınızı alabilir miyim?
Ankara'dan geldim. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum.
Evet, görüyorsunuz Ankara'dan var, Iğdır'dan var, Ağrı'dan var, Kars'tan var, Mars'tan bile gelen olabilirdi bugün. Evet, sizin yorumlarınızı, düşüncelerinizi alalım.
Merhabalar Ömer'in takipçileri. Güzeldi. Ben İstanbul'dayım. İlk defa böyle bir organizasyona katıldım.
Çok şey kaçırmışsınız arkadaşlar.
Eğlenceliydi. Güzeldi.
Yani ben yaklaşık üç buçuk aydır buradayım. Sanki ben buradaki herkesi bir senedir tanıyormuş gibiyim. Ya da daha fazla. Öyle söyleyeyim.
Güzel. Bundan sonraki
Harika. Sizlerin, sizlerin düşüncelerinizi alalım.
Merhaba, ben de Ankara'dan geliyorum.
Bir Ankara'da.
Güzel aile ortamı var, sevdim yani.
Güzel, sevilmiş. Evet hanımlar, sizlerden birkaç cümle yorum alalım.
Ee, ben İstanbul'dayım zaten. Ee, burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Biraz geç kalsam da şu an çok
Harika, sevin, mutlu, herkesi mutlu edebiliriz. Biz Kars'tayız.
Ben Sakarya'dan geliyorum. Bugün aşırı güzel bir gündü.
Nereden geliyorsunuz daha tekrardan?
Sakarya'dan.
Sakarya'dan. Her yerden geliyorlar arkadaşlar. Evet, yeni kurbanlar buldum. Arkadaşlar Ömer Sarak YouTube kanalına bir el sallayabilir miyiz? Herkesten bir el sallayalım. Evet. Bugün hakkında düşünce ve yorumlarınızı e, belirtmenizi istiyorum.
Çok keyifliydi.
Evet.
Evrim Hanım'la tanıştım, bana numarasını verdi. İnşallah üniversitemize e, konuşmacı olarak çağıracağım.
Evet, bugün yüzde elli e, şey kazandık falan. Bunlar bugün her zaman yakalayabileceğimiz
Evet, kod verdiler bile
Bikini için
fırsatlar değil.
Çağlar Bey.
kazandık ama olsun yani.
İndirim kodu verdi bize.
Bikini indirimi miydi?
Kanka biz şort da alabiliriz ya. Sen bikiniye takılma sadece, tamam mı?
Tamam o zaman tamam.
<laughs> Bikiniye odaklanma.
Bak kullanamayacağım diye üzüldüm.
Evet, kimseyle kusura bakmayın arkadaşlar. Sizinle paylaşamıyoruz çünkü o bize özel. Biz genciz çünkü. Gençlik konu. Evet. Bugün hakkında düşünce yorumlarınızı alalım.
Çok güzel ve eğlenceliydi. Teşekkür ederiz.
Evet.
Muhteşemdi. E, Go Camp'ta görüşmek üzere.
Evet.
Biraz dost hemen vereceğim. Çok teşekkür ederim.
Herkesten birer.
Çok güzeldi. Yeni insanlar tanımak çok güzel.
Ne istemek, ne söylemek istiyorsan içinden doğal davran, anladın mı? Doğal davranmıyorsun. Ya kalkıp twerk yapma da şimdi.
<laughs> Yok canım, o kadar da değil.
Arkadaşlar o benim olabilir mi?
Ne diyeyim? Ya hayat kısa, güzel yaşayalım.
Bir şey karıştırıyorlar.
Bugün hakkında düşünce yorumların. Kısaca söylersin.
Hayat kısa, güzel yaşamalıyız.
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Evet arkadaşlar, bugün gerçekten
Ben, ben röportajımı vermedim. Kimin kanalıydı?
Ömer Sarak YouTube kanalı.
Aa,
Düşüncelerinizi, yorumlarınızı bugün hakkında rica edebilir miyim?
bugün, bugün harika bir gündü. Ee, zaten hep birlikte bir arada olduk.
Buraya iki tavuk at.
Ömer kardeşimi de Ankara'dan sonra özlemiştik, değil mi?
Yine ben.
Yine o. Her yerde var ya.
İşte kampa katılacağız zaten. Bu videonun devamını kampta yapacağız zaten.
Sırada kamp var. Bu videonun devamı kampta geliyor arkadaşlar. Bir sonraki video Go Camp. Sabırsızlıkla bekleyin. Ee, kanalın sahibi Ömer'e doğru geldim. Ee, Ömer şu an tıkınıyor tabii.
Olursanız tam altın.
Klasik.
Tam mı altın? Tam altın mı gerçekten? Şu ikiliye tam altın mı abi? Kendim takarım tam altınımı.
Sana değil, ona tamam.
Abi gel, geldiğim konuya bak.
Benim sevdiğim adama tam altın takamazsın.
Tam altından bahsediliyor.
Bilezik takabilirsin.
Sana bilezik taktım. Beş, beşi, sana beşi bir yerde taktım.
Oha, bilezik mi? O kadına takılmıyor mu genelde?
Bana beş bir yer takıyorsan ona da kemer falan al.
Hayır. Senin, senin kilon ne kadardı?
Abi girdikleri kavgaya bakar mısın?
Bizde kilo kadar altın takılıyor. Affedersin.
Şu an Nusret'e diyor ki bilezik takman lazım diyor.
Oğlum yemek yiyoruz. Bizi rahat bırak ya.
Kardeşim saçmalıyorsun şu an. Seni nasıl rahat bırakabilirim? Yani, bak bak hunharca yiyor.
Geçmesi gerekiyormuş.
Kimin geçmesi gerekiyormuş? Buyurun arkadaşlar. Ee, son cümlelerimi söyleyeyim. Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın ve bu, bu videoya bol bol like atın.
Olmayın olmayın. Abone olmayın. Boş verin.
<laughs>
Vallahi olmayın.
Ömer diyor ki başınıza bela etmeyin.
Arkadaşlar lütfen abone abone olmayın.
Abone olmayın. <laughs> Evet, son bir eller. Herkes tıkınıyor tabii şu an. Arkadaş gene geldi ya. Azrail gibi ensemde sürekli. Ömer'in arkadaşı olmasaydı neyse.
Kanal sahibi. Öyle deme.
Ya bu sıfat, şu sıfat nasıl kanal sahibi?
Ben kanal sahibi. Ya alttan çektiği için gıdım çıkıyor biraz. Kar...
Gıdısı çıkıyor. Yemiş doksan kilo, gıdısı çıkıyor. Ve boyu da kısa bu arada, onu söylemeyi unuttum.
Benden daha çok kanal sahibi bu arada.
Ya.
Boyum mu kısa?
Bu...
Şöyle dur <laughs> bir anda böyle. Boyum mu kısa?
Arkadaşlar boyu aradaki farka bakın. Bak. Şu an eltim gibi duruyor, farkında.
Hayır öyle.
<laughs> Şu an sanki baldızımla yan yana duruyormuşum gibi.
Yani bunlar hep kayıt altına alınıyor ya. T C K yüz yirmi beş diyorum. Lütfen kaydet böyle.
Hiç problem değil. Alayına. Hiç problem değil.
Kaydet böyle.
<laughs>
Kaydet.
Arkadaşlar resmen tehdit ediliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, Niğde'ye telefon verip kaçıyorum.
Hayır sen başlatma, ben başlatayım.
Hayır.
Evet, şimdi de akşam yemeğindeyiz. Sürekli yemek yiyoruz. Ay. Nasıl? Yemekler güzel mi?
Yemekler evet çok güzel. Biraz bekledik ama çok güzel.
Zoom Bahçe Kafe.
Yemekler güzel de Ayşe'cim diş fırçalıyor. Çantamı verin. Ya da verme verme dur ben alayım.
Bu da yeni arkadaşımız, yere çekinme.
Yemek yerken çekilmek zor.
Bir gençlik otobüsü bilgilendirme toplantısında sonuna geldik.
Ay çok yorucu bir gündü. <laughs>
O ne ya?
Çok yorulduk. Ay bu niye çevrilmiyor?
Bir oyun yok zaten.
En sevdiğin arkadaşın kim?
Tabii ki de kimse duymasın. Hem Ömer Sarak ve Nida.
Gebertirim. Ömer Sarak değil ben.
Bu kanalın sahibi kim? Ömer.
Hayır, Ömer'le biz sahibiyiz bu kanalın. Hep
Bir de ben.
E bana da aynı sözü söyledi.
Senin en sevdiğin arkadaşın kim?
Benim en sevdiğim arkadaşım
Uğur mu?
O kendini biliyor.
Benim en sevdiğim arkadaşım otobüs. Direkt gençlik otobüsünü
Benim de tren.
Ömer Sarak'ın videosunda olmak beni çok onur etti.
Evet. Evet.
Teşekkürler. İyi ki varsınız. Allah razı olsun.
<laughs> Al. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bu kısmı alıp YouTube'a atacağım.
Atmazsan
Ne dedin?
Atmazsan yesin.
Tamam, söz. Evet arkadaşlar, telefonu kanal sahibine veriyorum.
Abi kanal sahibine veriyorum deyip bana verdi ama ben asla kanalın sahibi değilim.
Beni özlediniz mi diye falan yapıyorum.
Ee,
En son pizza time'daydık.
En son
Vallahi öyleydik Yavuz Bey. En son pizza
Burada Yavuz Beyler burada. Yavuz Beyler.
Başka bir şekilde kapatalım.
Arkadaşlar vallahi ne söyleyeyim. Bugün çok güzel bir gün geçti. Şu an çayımızı içiyoruz. Gençlik buluşması yine capcanlı güzel e, kıpır kıpır arkadaşlarla beraber tanıştık. Yeni enerjiler, yeni kanlar geldi. <laughs> Yorgunuz, gözümüzden de gözüktüğü gibi. Ömer arkadaşımız Ömer arkadaşımız biraz haksızlık yaptı. Her seferinde beni görüyor. Gidip başkalarına, başkalarına demeyeceğim canım arkadaşlarıma.
Yüzün eskimesin diye.
He he ya he he. Ne diyecektim ne diyeceğimi unuttum. He. Son bir şey söyleyeceğim. Bana YouTube kanalında yer vermiyor. Benim adımı geçiriyor. Çünkü e, cesaret edemedi. Şimdi, şimdi gelmiş diyor ki
Efsane kişiler sadece sözde.
şimdi de benim gönlümü almaya çalışıyor. Olsun be. Olsun.
Burada ver. Bak. Tamam. Ya şu güzel bir insana bir vakit geçirdik, geçirmek daha önemli benim için. Milyonlar izlense bile hiç umurumda değil. Evet. <laughs> Hadi görüşürüz.
Bu kadar yani. Ne? Bu kadar güzel açıklayan, kendi mizahını bu kadar güzel açıklayan bir daha gördüm.
Yavuz Bey'den bahsediyor.
Bana karşı mizacı bir vücut dili değişti şu an. Yavuz Bey.
Az önce ponçik otur.
Konuş Ayşe.
Evet arkadaşlar, merhabalar, öncelikle hoş geldiniz ama biraz şikayetim var. Ben yorgunum ve çok yorulduğum için benim e, burada videomu çekmemişler.
Çekeceğim
Bana Diye sormamışlar ve Nida bana bir kötü şaka yaptı.
Çok ayıp etmişler.
Aslında biz videoyu o yüzden kapatmak zorunda kaldık.
Ciddi misin?
Yani dedim ki ben dedim genç dedi ki gençlik otobüsünden kimi seviyorsun dedi. En iyi arkadaşın kim? Dedim ki otobüsü komple seviyorum dedim. O dedi ki ben de tren seviyorum.
Yapma.
Ben de boş boş baktım, sinirlendim.
Niye?
Çünkü beni hiç çekmedin.
Ben çekiyorum şu an.
Bir şeyler söylemek istiyorum. Uğur'u sonra çek, ben gideceğim şimdi.
Tamam.
Yolcuyum ama sırf sizin için burada biraz daha duruyorum. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Biz de seni seviyoruz.
Ömer Sarak, onu takipte hep kalın.
Var ya,
Abone sayısına takılmayın. Önemli olan sayı değil.
Beni de takip
Önemli olan izlenim, önemli, olan etkileşim, Önemli olan kişinin karakteridir.
Önemli olan kitle, değil mi?
Bunu unutmayın.
Var sen adamsın.
Kol kampımıza da bekleriz bu arada. Biraz reklam da yapalım aynı zamanda.
Yavuz Bey organizasyonu esnasında.
Ben de Ayşe'yim, görüşmek üzere.
<laughs> Şovunu da yaptı.
Evet, bugün çok yoruldum Ömer. Aa, belli oluyordur zaten.
Gidiyoruz biz.
Ortak görüşürüz. Kanalın ortak. Kanalın sahibi gidiyor.
Yarısı benim, yarısı onun.
yüzde yetmiş beşi senin, yüzde yirmi beşi benim.
doksan diyelim.
yüzde doksan mı? Senden hiç orada şey yapılmıyor ha. Pazarlık yapılmıyor.
Bu son video. Gitmeden bir kendimi çekeyim de kanalın yüzde doksanı benim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve yorum yapın. Bol bol yorum. Tamam mı? Bye bye.